Nereden başlayayım? Öncelikle kendi hikayemden başlayayım. Ee, baktığınızda genel olarak insanlar sadece bir işe iş olarak girmek ister. Ben ise e, bir müşteriydim öncelikle. yedi sekiz yıl öncesinde yaklaşık e, profesyonel anlamda spor yapıyordum. Kickbox, Muay Thai ile ilgileniyordum. Yani müsabakalara çıkıyordum vesaire. Enerji düşüklüğü yaşıyordum. Bir yandan da eski mesleğim olan su tesisatçılığını yapıyordum. İnşaatta çalış, bir yandan spora git ve aktif bir şekilde spor yap. Mecburen enerji düşüklüğü yaşıyorsun. Beslenmen de zaten hani e, dışarıdaki yemekler, hani normal yemekler. Yani bes, e, yemek olarak da yemeğimi yiyordum. Ancak e, sürekli kendimi yorgun, sürekli kendimi halsiz hissediyordum. E, bir arkadaşıma bundan bahsettiğimde işte Herbalife'ın ürünlerinden e, bahsetti. Yani işte enerjini yükseltebilirsin, e, kendini daha iyi hissedebilirsin. Çok mantıklı gelmedi, çok inandırıcı gelmedi. Sadece beni bir işte bir merkeze yönlendirdi. Oraya gelmemi söyledi. İşte bir Herbalife'ın bir merkeziydi orası. Çok kalabalık bir yer. Oraya gittiğimde insanları gördüm. İnsanlar şişelerde bir şeyleri karıştırıp içiyorlardı. Çok garip geldi tabii ki başlangıçta. Ee, bana da sadece bir tane ürün var. O da çok daha yeni Herbalife işini yaptığı için detayları bilmiyor. Sadece Liftoff'un enerji verdiğini bildiği için dedi ki senin ihtiyacın olan bu. Bu sana çok iyi enerji verecek. Bunu kullan. Ee, hatta orada bir kişi falan var, dedi ki işte onun içerisinde dedi böyle Red Bull'un on kat sana enerji verir dedi. Tabii çok abartılıydı. Abartılı geldi bana, hiç inanmadım. Alırken de aslında çok inanmadım. Arkadaşımı kırmamak için ürünü aldım. Ee, hem kırmamak için hem de aslında bir yandan da ihtiyacım var. Böyle tam e, elli elli düşünüyorum. Hani e, tamamen inanmıyorum diye bir şey yok. Neyse tabii ki böyle antrenman öncesinde ürünü kullanmaya başladım. Tabii bu hem C vitamini hem de ekstradan enerji veriyor. Ee, bir uyanıklık hissettim tabii ki. Bir enerji yüksekliği hissettim. Ancak e, kendimi biliyorum. E, beslenmeyle alakalı eksiklik yaşıyorum. Bunu kendisine söyledim. Tamam bu dedim bana enerji veriyor. Güzel, sevdim. Ben bunu sürekli kullanabilirim. Hem sağlıklı, niye e, başka bir markayı insanlara hani zararı olan bir ürünü neden kullanayım ki onun yerine Herbalife varken dedim. Enerjimi yükseltmek için hem C vitamini bunu kullanabilirim dedim. Ancak benim beslenmeye ihtiyacım var. O da bana shake'i önerdi. Neden? Çünkü bir öğünde almanız gereken tüm vitamin mineral ihtiyacını karşılıyor. Bu net. Üzerinde de yazar.
Kullandım, tamam dedim, bunu alacağım. Ben de o zaman e, Herbalife ile alakalı çok şeyler değişmeye başladı. Çünkü sabah uyanıyorum, bunu tüketiyorum kahvaltı yerine. Aradan birkaç saat geçtikten sonrasında yemeğimi de yiyordum. Kilo problemim yoktu çünkü. Beslenme ihtiyacım olduğu için bu ürünü kullanıyordum. Kendimi iyi hissetmeye başladım. Şöyle söyleyeyim. Sabah uyanıyorsunuz, evde kahvaltı yapıyorsun veya dışarıda simit poğaça şeklinde bir kahvaltı yapıyorsun. Ne yaparsan yap. Benim yaşadığım şey şuydu sabahları. Mide yanması. Öğleye doğru. Midem kazınıyordu. İlaç kullanmak zorundaydım. Eğer ee, böyle o kahvaltıyı yaparsam sürekli ilaç kullanmak zorundaydım. Midem yanıyordu, köpürüyordu akşama kadar. Ama bununla kahvaltı yapmaya başladığımda işler değişmeye başladı bende. Hem enerji düzeyim yükselmeye başladı, kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Hem de ee, o mide yanmalarım düzelmeye başladı. Kutuyu hızlı bir şekilde bitirdim, tükettim. Sonra tekrardan yanına gittim. Bana tabii takip ediyor yediklerimi, içtiklerimi, ne kadar su içmem gerektiğini. Yani o tarihe kadar e, günlük her yirmi beş kilograma bir litre su içilmesi gerektiğini bilmiyordum. Ben susayınca su içilir diye biliyordum her zaman. Ama öyle değilmiş tabii ki. Hiçbir kilo problemim olmadığı halde. Hatta altmış dokuz yetmiş kilolardayım. Böyle yetmiş yetmiş bir kilolardayım. Normal bir bireye göre aslında zayıfım ama yaptığım spordan dolayı o kiloda olmam benim için normal. Enerji düzeyim yükseldi, kendimi iyi hissettim, yanına gittim. Dedim ki ben tekrardan ürün alayım, kullanayım. Yani hani iyi hissettiğin bir şeyi kullanırsın. Bu kadar net. Her şeyde böyle değil midir? Bir de benim midem hassastır. Böyle ağır yiyecekler yediğim zaman, zararlı yiyecekler yediğim zaman hemen böyle reaksiyon gösterir. Ama bunu kullandığımda öyle değildi. Yani çok farklıydı. Kendimi çok iyi hissettim. İlk üç günde, bir haftada gerçekten kendimi iyi hissettim. Böyle mutluluk bile vermeye başladı bana. Yanına gittiğimde bana dedi ki bu işi de yapabilirsin dedi. Başta çok mantıklı şey gelmedi yani böyle e, cazip gelmedi. E, bir işim vardı, tamam, eski mesleğim su tesisatçılığı, ben bu işi yapıyorum, e, kafamda o var. E, çok cazip gelmedi, dedim bir işim var, buna zaman ayıramam vesaire. E, yani ben kime satacağım falan şeklinde düşünürken e, bir eğitim seminerine katıldım. Herbalife'da bizim işimizde eğitimler olmazsa olmaz. Bu eğitim seminerlerine katıldıktan sonrasında benim fikirlerim değişti. Tabii ben şimdi e, bu benim hikayem, ürün hikayem, iş hikayem değil. İşe ba- nasıl başladım? Yani e, ürünlerle başladım ama devamında neler yaptım? Bunu başka bir videoda haz-, e, anlatacağım sizlere.
Şu anda sadece e, ürünlerden bahsettim. Yani ürünleri kullanma nedenim ve süreci bu şekilde oldu. Şimdi ise sekiz yıl oldu, hatta geçti. Ürünleri düzenli bir şekilde her gün tüketiyorum. Her gün kullanıyorum. Yani birçok ürünü de e, tüketmeye devam ediyorum. Neden? Sevdiğiniz bir şeyi tüketirsiniz. Bu belki ömür boyu olur. Tercih sizin. Yani su içiyoruz değil mi? Su yaşam kaynağımız bizim. Olmazsa olmazımız. E şimdi suyu da ömür boyu tüketeceğiz. Bu da bir yemek. Yemeği de ömür boyu yiyeceğiz. Bu da bir yemek. İşte hani yenilmesi gereken bir şey. Bu benim tercihim. Ben ve ailem ürünlerimizi düzenli bir şekilde kullanıyoruz. Peki ee, danışanlarımıza nasıl yardımcı oluyoruz? İsterseniz biraz da bundan bahsedeyim. Çok basit. Öncelikle ihtiyacı olan ürünü belirliyorum. Karşıma birisi geldiği zaman ihtiyacı olan ürünleri belirliyorum. İşte eğer e, kilo vermek istiyorsa, sindirim problemi varsa ona diyorum ki mesela e, işte shake, multifiber, bir de çay, bu şekilde ürünlere başla, başlayabiliyor danışanım. Ama e, kabızlık problemi yok, sindirim problemi yok. Diyorum ki shake, çay, aloe vera zaten bizim olmazsa olmazımız şeklinde bu ürünlere başlıyoruz. Dediğim gibi ama e, ihtiyaçları kişiye göre belirliyorum ben. Burada en önemli şey ise, tamam ürünler kesinlikle faydalı, danışmanlık. Vermiş olduğumuz danışmanlık çok önemli. E, bu konuda ben danışanlarıma günlük bir takip sistemi oluşturuyorum. Neler yemesi gerekiyor, nelerden uzak durması gerekiyor, işte ne kadar su tüketmesi gerekiyor, ürünü nasıl tüketecek. Tüm bunların detayından günlük bir şekilde bahsederek, anlatarak devam ediyoruz ve harika sonuçlar alıyoruz kesinlikle. Eğer siz de bu ürünlere başlayıp sağlıklı bir kilo kontrolü yapmak, hayatınızda bir şeyleri değiştirmek, iyi sonuçlar almak, enerji düzeyinizi yükseltmek, spor yaparken sporcu beslenmesini eklemek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Ayrıcalıklı müşteri dediğimiz bir sistem var. Ee, çok rahat bir şekilde ücretsiz kayıt yaptırarak e, ürünlerinizi yüzde on beş, yüzde yirmi beş hatta yüzde otuz beşe kadar indirimli alabiliyorsunuz. Benim mesela şu anda ara öğün saatim, e, ara öğünlerimde genel olarak yüksek proteinli soğuk kahveyi tüketiyorum. E, hem protein ihtiyacımı karşılıyor ara öğünde, hem işte, e, Enerji düzeyimi yükseltiyorum. Ara öğün saatim çünkü şu anda. İşte spor da yapıyorum. Yani bu ürünler sadece spor yapanlar için değil asla. Herkes kullanabiliyor. E, sporcu ürünlerinde apayrı bir yeri var. Dediğim gibi detaylı bilgi almak, e, ürünleri kullanmak, hayatında bir şeyleri değiştirmek, bu kilo vermek olur, kilo almak olur, iyi beslenmek, enerji düzeyini yükseltmek olur. Her konuda e, bana dönüş yapabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize